Yaklaşık 2 yıldır bilek güreşi idmanı yapıyor ama onu da yani.
Ha, yapıyormuş.
Evet, 2 yıldır bilek güreşi.
Yapan birini yendi. Şu an yenebilir beni. Şu an daha kilo almış, daha iyi duruyor.
Yok hocam ya.
Yenebilir. <laughs> Herkes birbirine bakıyor. Allah Allah.
Ne oldu?
Ben biraz şöyle yukarı bir yere çıkayım, durmuyor. Ondan sonra nasıl geliyor? <laughs> Masada bakacağız diyorsun. Görüşeceğiz derken yok ederim falan bir şey diyorsun.
Yok öyle demiyorum.
Rating mi ne diyor bir şey de bize. Hani milleti böyle çok rahat yendiğin için çok fazla dinlemiyordun.
Evet.
Bak, hazır mısınız?
Hazır.
Ready go. Oo, yakaladı valla. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi kesinlikle Sokağın Kralı'yla alakası yok. Belirtmek zorunda kalıyorum başta çünkü hep aynı sorular geliyor söylediğim halde. Şimdi Suatcan bundan aşağı yukarı bir ay kadar önce dışarıda yenilmeyen insanlara, kendine çok güvenen insanlara meydan okumuştu. Şu an onun maçını atıyoruz. Kutay ona meydan okudu. Kutay da biraz kısa bir arkadaşımız. 2.7 kadar değil mi?
Evet, 2-7, 2-8.
Daha önce dışarıda yenilmemişsin sen de.
Hiç yenilmedim ama masa maçı hiç yapmadım şu ana kadar.
Anladım.
Evet.
Yani bir meydan okudu. Onun maçını atacağız arkadaşlar şu anda. Yani bu işin Sokağın Kralı'yla alakası yok. Suatcan zaten orada birinci sırasında bekliyor. Şimdi inşallah bundan sonraki video zaten Sokağın Kralı maçı olacak. Orada zaten izleyeceksiniz bunu. Suatcan, sana sonra geleceğim. <laughs> Sen çok konuşuyorsun mikrofonlarda. Şimdi Kutay, bize hani kendine niye bu kadar güveniyorsun? Daha önce birileriyle attın mı? Attığın kişiler ne kadar iyiydi? Seni zorlayan kimse çıktı mı çıkmadı mı? Bunları bir konuşalım mı?
Şöyle
Yakın tutarsan sevinirim.
yaklaşık bir 2-3 senedir Türkiye'deyim zaten. İşte bir sürü fitness şeylerinde bulundum, yerlerinde. Şimdi orada hani çok büyük abiler oluyor. Kolları işte 47-48 santim.
Aynen.
Hep atıyordum ve şu ana kadar hiç yenilmedim. Yani karşımdaki insanın bisepsi ne kadar güçlü olsa bile ben hala onları yenmeyi başardım. Bilmiyorum elimin büyüklüğünden mi, kolumun, bileğimin uzunluğu da olabilir.
Kol boyun çok uzun. Büyük bir avantajın var.
Kilom 126-127 şu an. Hani bir şans gördüm yani. Zaten Türkiye'den de ayrılacağım. Bir iki hafta sonra. O yüzden geldik bakalım.
Yani dışarıdaki yaptığın insanlar seni zorlayabiliyor mu şu ana kadar?
Şu an bir kişi de zorlandım. O da 90 kiloydu. Yaklaşık 2 yıldır bilek güreşi idmanı yapıyor ama onu da yani.
Ha, yapıyormuş. Yapan birini yendin.
Evet, 2 yıldır bilek güreşi idmanı yapıyor onu yani.
Ha.
Ama ben şu ana kadar hiç bilek güreşi idmanı yapmadım.
Bak az önce biz dışarı sohbet muhabbet yaptık. Hiç bunlardan bahseden yok.
Evet.
<laughs> Değil mi? Burada biz anlattık anlattık konuştuk.
Yani ama ben kişisel olarak hiç hani oturup bileğimi çalışmadım ya da işte bu profesyonel masalarda hiç maç yapmadım.
O zaman sende çok ciddi bir genetik var, bu işe yatkınlık var. Çünkü ben sana tuttum daha önce ve tahminen çok daha fazla idin.
Bilmiyorum.
Şimdi az önce bayağı anlattık böyle Suatcan şöyle güçlü böyle güçlü falan diye. Baktım orada bir durdu böyle böyle kısaldı. 1.60'a kadar düştün.
<laughs> Evet, 1.60 oldum hala.
<laughs> Oldun. Biraz toparlayalım, motivasyon olsun diye söylüyorum.
Sonra yenersiniz beni. <laughs>
Şimdi 2.5 2.10 yine çıkarsın yukarı doğru. Biliyorsun yani daha önce illaki denk geldin.
Evet.
Güçlü biri zaten ben de biliyorum.
Tabii ki tabii ki.
Ben de tuttum onunla.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Ne yapar? Nasıl geçer?
Ya fitness salonlarına gittiğimizde bilek güreşi idmanları yapan abilerle gayet güzel bir müsabaka yapıyordu. Ve çok rahat atıyordu.
Rahat da atıyor.
Ben de şaşırdım. Aşırı bir genetiği var güç konusunda. Hani bilmiyorum, karşısında Suatcan da tabii iyidir ama inşallah güveniyorum ben. Alacağını da düşünüyorum inşallah.
Onda çok bir şey yok. Biz abartıyoruz sadece. Photoshop'la yapıyoruz öyle.
<laughs> Aynen. İkisine de başarılar diliyorum.
Teşekkür ettik. Şimdi abi sizi son alacağız.
Şöyle vereyim.
Dinlemedeyiz.
Şimdi Batuhan işin ta başlarında Sokağın Kralı'nın herhalde ikinci sezonda falan vardınız.
Bu zamana kolay gelmedik adım adım. <laughs> Çok zorlu süreçler geçirdik.
O.
<laughs> Buralara gelip Suatcan'ı yetiştirmek kolay olmadı. Tabii handikapımız var artık. Bundan sonra kendimize güveniyoruz.
Evet, yenilmemek gerekiyor.
Bundan sonra yenilmeyeceğimize inanıyoruz <laughs> artık kolay kolay. Hani buradan kardeşimize de görünce, omuzları görünce zaten <laughs> şey yapınca bakacağız yani bizim gene hedefimiz 3-0 her zamanki gibi. Yeneceğimize inanıyoruz. Bakalım ne olacağını göreceğiz.
Peki kaç kaç biter sence?
Kaç kaç biter? Başta bir verir herhalde.
Verir herhalde. Aha, anlattıklarımızdan
Bilmiyorum, ölçerim Aynen.
Ölçer herhalde. 3-1 veriyorum ben ya. 3.
3-1 yani bir tane kim alır?
Kutay alır ya.
Bir tane ha, Suatcan yener.
Yani 3 ben, 1 o.
Yok yok. Kutay alır ya.
Ha, Kutay yener.
Yani 3 ben, 1 o diyor.
Dedim nasıl bir adam getirdim buraya? <laughs>
<laughs> Yok yok.
Evet tamam. O zaman şu tarafa verelim. Abi sen her seferinde böyle arkada iyi niyetli maç bittikten sonra konuşuyorsun. Önden de böyle neyse devam edelim abi.
Valla ben dedim ya her seferinde Suatcan'a güveniyorum, biliyorum, tanıyorum. Benim evladım neticede. Kardeşimi tanımıyorum ama maşallah var onun da. Ama Suatcan'ın 3-0 alacağını tahmin ediyorum.
Tahmin ediyorum diyorsun abi.
Çok kişiyle yaptı. Kendine çok güvenenle yaptı. Bir de Suatcan'ın hem anatomik yapısı hem de yaptığı antrenman, kuvvet antrenmanları falan ona ayrı bir kuvvet kattı.
Burada da yarıyor abi.
Suatcan'ın tabii Suatcan yani yeneceğini düşünüyorum.
Bir de köşe şey var, yarıyor. <laughs> Gayet güzel. Suatcan sence kaç kaç biter?
Vallahi hocam 3-1 ya da 3-0 bitebileceğini düşünüyorum.
İkimiz arasındaki maçı soruyorum, onu değil.
Ha, ikimiz arasında.
Yok tamam boş.
Hocam vallahi ben de şimdiye kadar kimseye yenilmedim.
<laughs> İki yenilmez burada o zaman.
Evet, iki yenilmez.
Ömer Hoca yenildi, ben gördüm orayı.
Yo sokak başka.
Ömer Hoca başka.
Bizim derdimiz sokak. Şu an yenebilir beni. Şu an daha kilo almış, daha iyi duruyor.
Yok hocam ya.
Yenebilir.
Yani kimseye yenilmedim ben de. Bilmiyorum. Masada görüşeceğiz artık.
Masada bakacağız diyorsun. Görüşeceğiz derken yok ederim falan bir şey diyorsun.
Yok öyle demiyorum.
Rating mi ne bileyim bir şey de bize.
İyi olan kazansın centilmenlik.
İyi olan. Son görüşlerin.
İyi olan kazansın. Başarılar diliyorum.
O zaman abi kazanacak. Kim kazanacak başka? <laughs> Arkadaşlar maç 3 maç şeklinde olacak. 3 alan kazanı şeklinde olacak. Kutay, Suatcan. Bakalım ne olacak. Suatcan da Kutay da hiç yenilmemiş şu an kadar dışarıda. İkiniz de ortada göreceğim şu anda böyle. Aynen. Çok az şurayı şöyle olacaksınız. Hazır mısınız?
Hazır.
Ready go. Oo, yakaladı valla. Kutay. Bak çok enteresan şekilde kol boyu avantajı sana sürpriz oldu.
Evet.
Hiç beklemediğim şey değil mi?
Ben de beklemiyordum.
Çünkü o kol boyunu iyi kullanıyor. Kimse bağ vermiyor. Teşekkür ediyorum. <laughs> Bak ne oldu? Yaptığını çok güzel yaptığı için çok altta kaldın. Az durabilirsiniz bak. Dinlene dinlene yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Üstteki aç çıkart istersen. Yaptığını güzel yaptı. Şuradan mı şuradan mı istersin?
Alttan olsun, fark etmiyor yani.
Alttan. Sen alttan mı üstten mi?
Fark etmez hocam.
Alttan, ikiniz de alttan bağlı. Şimdi.
Bu ilk defa seni birisi durdurabildi.
Evet.
Sen de dağılmadın.
İlk defa mı?
İlk defa durdurabildi birisi.
İlk defa böyle durabildim.
Durdurma anlamında söylüyorum.
İyi, iyi bir şey oldu o zaman benim için.
İyi bir şey. Yok, senin belli yerlerin iyi. Ben sonucunu aslında sana söyleyeceğim ama neyse tamam. Şimdi tutuyorsunuz. Şimdi artık iş daha ciddiye bindi. Tutuyorsun buradan. Omuzun azıcık böyle gelsin. Bak ben bunu getirirken ikiniz de bu omuzu öne getirebilirsiniz bak. Heh.
Şu şekilde mi? Tamam.
Şu an az daha geldim. Sen de geldin. Tamam. Biraz buraya getireceksin. Getireceksin. Tamam. Bu omuzlar ikiniz de gözüküyor. Çok az şurayı bana göstermen lazım. Çok az. Güzel. Güzel güzel. Az şu tarafa su atacaksın. Şuraya az sokacaksın içeri. Çok dönük. Çok dönük. Şu tarafa ve şurası. Heh. Bozmayın. Bozmayın. Ready go. Maç ama yakalayamadı seni hiç.
Evet.
Sen çok güzel bir şekilde bisepsini alıp yattın.
Döndürebildim.
Aynen.
Taktiği değiştirdi bu sefer.
Ya şeydi, en son söyleyeyim ben düşeceğimi. En son söyleyeyim. Biraz ayrılın. Kendinize bir gelin. Bak abi kol boyun avantajını kullanmayı bildikten sonra inanılmaz fark ediyor.
Evet.
Şurasını biraz geri taktığında alt parmakların baskıya aldı, uzadı.
Evet.
Böyle kaldım bu sefer. Hiç beklemediğim bir şey oldu.
Kutay'ın dirsek boyu da uzun.
Suatcan biraz tedirgin oldu.
Aslında avantajı var.
Evet.
Çünkü zıp diye yukarıdan da şey yapabilir.
Peki onu bağda nasıl kullanabilirim?
Şu an mı söyleyeyim?
Boyumun avantajını.
<laughs> Şu ayıp olur adamlara ya. <laughs> En son söyleyeyim onu.
Tamam, en son olur.
En son söyleyeyim. Çünkü
En azından Amerika'da yarısın.
<laughs> Evet, öyle olur.
onu konuşuruz burada teknik taktik şeyleri.
Tamam.
<laughs> Direkt adamın yanında taktik söyleyip yanında <laughs> ne yapayım, nasıl yapayım?
Tabii. Maç öncesi.
Aynen.
Suatcan'ın ilk defa birisini durdurduğunu gördük yani. Normalde Red Go'da direkt hızlı ilk defa bir takıldığını gördük, tedirgin oldu.
Kendi de beklemiyordu.
Ben de bekliyorum hocam.
Sen şunu yapacaktın galiba. Beklemeye çalışacaktın değil mi?
Yani hocam biraz geç çıktım hatta Redigo'dan ben biraz.
Ha. Bir beklemeye çalışmak gibi niyetin var mıydı?
Evet bir şey yapayım dedim öyle.
Vardı değil mi? Onu hemen belli ediyordu
Vardı biraz abi.
Şov yapacaktığını aslında şov.
kendini.
<laughs>
Yok, biz seni tutmuştuk orada. Beklememizden iyisin zaten.
Abi biceps'te mesela biceps curl olsun. Yani concentration curl'de 40 kilo yapıyorum. Biceps'im aynen var bayağı.
Güç var işte. Güç var. Bu tarafa varmış şu anda. Şimdi buraya geçtiğin anda iç bisepse gelir olay. Baskı burada. Rotasyon kilidinde beraber. Oran nasıl? Eklemler ne kadar taşıyor? Buraya giderken elini taşıyabilecek mi? Bu adam baskı sert. Yani şuranıza bakayım. Güzel güzel. Hiç bozmayın. Az bu tarafa. Şunu azıcık şöyle yapacaksın. Şöyle az. Heh. Hazır. Ready go. Vallahi o keskinliği var ya, efsane güçlü. Bağ gene ama şu kol gücünden sebep bağ.
Evet.
Yoksa maç giderdi. Kolun çok güçlü.
Giderdim.
Senin elin onun bu keskinliğini taşıyamadığını fark ettik şu anda.
Taşıyamadı evet.
Büyük sürpriz. <laughs> Birbirine bakıyor. Allah Allah.
Ne oldu?
Ya bu biraz toka elle birazcık rahatsız edebiliyor. Bazısı hiç rahatsız olmuyor. Bizim Aslan abi mesela umurunda bile değil. Toka oraya gelmiş, buraya gelmiş. Elini şöyle biraz sok elini düzgün. Ha, koy elini. Ha, çünkü elini çok ters bağlayacağım o zaman ya. Sonra bir daha açmak zorunda kalacağız.
Rahatsız oldun değil mi?
Hocam çok rahatsız oldum.
Bir tık sıkı oldu ya.
O yüzden dedim o sok elini oraya. Hiç sokmadın elini oraya. Elini normal tutun standart maç gibi. Ondan sonra sıkayım birazcık.
Tamam.
Hı?
Tamam.
İndiriyorum. İyi mi?
İndirin hocam. İyi şu an.
İyi mi?
İyi iyi fark ettim.
Tamam.
Aynen.
Omuzları düzeltiyorsunuz. Çok uğraşmayacağım. Azıcık düzelt Suatcan. Çok az buraya geleceksin. Çok az güzel. Şuranı sokmak zorundasın. Şöyle döneceksiniz azıcık. Çok azıcık şöyle. Hazır. Bir dakika. Hazır. Ready go. Vallahi felaket bir maç oluyor. Hiç beklenmedik şekilde. Maç maç maç. Tamam orada maç. Ben şey olsun diye. Ben bir yandan hoşuma gitti maç. İzlemeye devam edince <laughs> kim komut verecek ben vereceğim. Maçı.
Biseps'e gelince hiç tutamıyorum. Onu fark ettim.
Kilidin çok iyi.
Ha.
Kilidin iyi. Yani çok sürprizdi. Sen bu işi yapsan inan madalyalar kopar sana. Tabii arada azıcık kilo farkı var. Onlar ayrı konu ama.
Kaç kiloydun?
126 falan o.
2.7 126. Şimdi bence enteresan gidiyor.
Evet hocam.
Sokakta normalde kimse hissetmiyorsun.
Kimseyi.
Sen de muhtemelen kimse hissetmiyorsun.
Yok hissetmiyorum.
Aslında güçler o kadar enteresan ki sen çevirince çok güçlüsün. O çekince çok güçlü.
Evet.
Kim o istediği yer alırsa sıkıntı yaşatıyor. Tek fark Suatcan'ın bu kol gücü açılmıyor kolay kolay. O yüzden gidemiyorsun. İşte bağda belli bir açı var. Oraya alabilirsen işler belki değişebilir de. Şöyle biraz geleceksin. Az geri de alabilirsin. Sen de öne gelebilirsin az bir şey. Çok az bir şey. Şurayı çünkü görmem lazım burada. Hala gelmedi. Şöyle duruyoruz. Şuraya gelecek. Bak şu ortaya görüyor musunuz? Tam şurada olması lazım boşluğu. Şu an burada duruyor. Heh. Güzel. Hazır. Ready go. Hep böyle açısı olarak terste kalıyorsun Suatcan. Güzel maç. Alttan kaçtın maç.
Tamam.
Alttan kaçtın çünkü. Yani şimdi üçte birlik kısım vardır, tamam mı burada?
Alttan kaçmayacak. Nasıl alacak?
Bak. Şuraya geldiği anda şu başlangıçtır. Bu şeydir. Şuraya geldiği anda alttan döndüğün anda maç olur.
Ha, elin bütün yüzünü görmeyecek.
Aynen şöyle. Bak al beni buraya. Ben buradan kaçtım maçtır.
Aha.
Şuradan kaçtım mı bağdır.
Ha.
Sen aşağıdan ters şöyle kaldın çünkü.
Anladım.
Böyle olsaydın durum 2-1. Şaşırttın bizi. Beklenmedik bir şeydi. Bakalım ne olacak. Nasıl hissediyoruz? İyi misiniz?
İyi hocam.
İyisin.
İyiyim hocam.
Aslında var ya, çok ufak tekniklerini değiştirsinler. İkisi de birden maç öbür tarafa yazar. Ya oraya ya oraya. O kadar rahat yazarken de. Omuzunu bana biraz veriyorsun.
Şöyle mi?
Az bu tarafa geleceğiz. Güzel. Tam bozma bozma. Bu kadar. Bu kadar. Sen omuzu biraz şöyle şöyle ikiniz de. Ha. Hazır mısınız? Ready go. Biraz bu sefer bu taraftan kaçtı. Bak az önce bu taraftan kaçtı, bu sefer bu taraftan kaçtı.
Abi götüremiyorum diğer türlü.
Çok uzun, çok uzakta. Bütün ağırlık şurasında, alt parmağından uzuyor. Şimdi maç sonunda bittikten sonra ikinize de ayrı taktikler vereceğim. Omuzu böyle katıyorsun buraya, omuzu buraya katıyorsun.
Az, bir santim buraya gel. Tamam. Biraz şöyle düzeltiyorsun. Bak şöyle ikinize dönmeniz lazım. Şöyle şöyle. Şu an bak biraz bu tarafta başlıyoruz. Azıcık şöyle. Hazır. Ready go. Yakaladım. Yakaladım. Tamam. Çok güzel maç attın ama yakalandın. Çünkü şurayı kaybettin. 3-1 durum. Şu ana kadar olmayan bir şey yaşadık. Şu gücün zaten biz senin orada tuttuğumuz zaman da iyiydi. Buranın çok keskinliği iyi. Ama belli bir yerden sonra senin zayıflığın dışında bu çok güçlü orada. Bu arkadaş çok güçlü. Tebrik ediyorum valla. Güzel maçtı.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tebrik ederim.
Sonuçta arada vereceksin ki daha iyi motive olasın.
Evet hocam.
Hep böyle bum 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 da olmuyor bu iş.
Hocam ben niye gidemedim mesela?
Dur şimdi söyleyeceğim. Kapatalım. Sonra konuşalım onları. Şimdi arkadaşlar bitirdik. Bence enteresan bir maç oldu. Tabii şimdi profesyonellerde bu sikletlerde karşılaşamazsınız. Öyle bir şansımız yok. Biraz kilo farkı da var aramızda. Ama her şeye rağmen sokaktaki yenilmen dediğimiz için 60 kilo da olsa 160 kilo da olsa bizim için fark etmiyor. O yüzden arkadaşlar şu an Suatcan 3-1 aldı maçı. Bir kere vermesi güzel oldu bence. <laughs> Motivasyon olur ona biraz da. Durum bu. Abi düşüncelerin nelerdir?
Vallahi ne düşünüyorum? Kardeşimin maşallahı var. Biz hiç bu zamana kadar tabii böyle duraklatacak falan filan kimseyle karşılaşmadık. Ama el elden üstündür.
Evet.
İlla bir gün biri gelecek, belki yenecek.
Abi hakem olarak bile ben de yüzüm değişti. Şaşırdım birden.
Şu an için yine maşallahı var.
Beklemiyordum.
Kardeşimin çok çok maşallahı var. Kendisini tebrik ediyorum. Suatcan'ı da tebrik ediyorum. Ama enteresan bir maçtı. Bir tane vermesi belki onun şeyini daha çok, hırsını bir tık daha yukarı çıkardı.
Evet. Evet çünkü böyle geçince abi biraz daha rehavete kapılmış olabiliyor insanlar.
Evet. İyi oldu.
Sen için demiyorum ama öyle oluyor genelde.
Tebrik ediyorum ikisini de. Maşallah.
Batuhan.
Çok güzel maçtı. Gerçekten beklenmediğimiz bir performansı gördük.
Evet.
Ben dedim hani ilk defa kaybedeceğiz dedim artık. Hani bu ilk baştaki Berkant korkusunu burada tekrar yaşadık.
O tedirginliği yaşadık.
Tedirginliği yaşadık. Güzel maçtı.
Yaşadık. Evet.
Gerçekten sokağın kralına girse sıkı maç bir daha olur bence.
Evet.
Ama 2 hafta sonra gidiyor işte.
Hani buradan başarılı. Gitmesi kötü oldu, yoksa güzel bir rövanş maçı yaparlardı.
Rövanş maçı olurdu.
Bize zevkli izlerdik.
Evet. Çok pardon. Sen Sokağın Kralı'na niye yarışmadın? Yarışsaydın aslında.
Abi vallahi hiç hani haberim de olmadı açıkçası ya çok.
Çünkü sen bir salona geldin, oraya geldin bir kere.
Evet, bir kere geldim, ondan sonra hiç şey yapmadım, evet.
Aynı salonda yapıyordun. Ha, anladım. Ben biraz şöyle yukarı bir yere çıkayım, durum yok. Ondan sonra nasıl gidiyor? <laughs> Sence nasıl geçti?
Benim için sürpriz geçti aslında. Arkadaşıma güveniyordum ama Suatcan'ın da cidden gücü enteresan. Onu da çok şaşırdım ama ikisi için de güzel oldu.
İyi, evet.
Dostluk maçı oldu.
Güzel oldu.
Çok teşekkür ederim.
Güzel oldu. Senin son düşünceni alayım.
Valla eline sağlık Suatcan. Çok güzel maçtı. Hani şu ana kadar en çok zorlandığım maç oldu. Bunu diyebilirim yani.
Evet. Güzeldi. Yani sonuçta bu kadar insanı çok rahat yeniyorsa senin bu şekilde onu sıkıntıya sokman bence sende harbiden ultra bir şeyin var. Yeteneğin de çok fazla.
Tabii.
Suatcan ne diyeceksin? <laughs>
Valla ben hiç beklemiyordum böyle olacağını. Yani ilk başta bir bekler gibi olayım dedim de hiç olacak gibi de olmadı yani.
Ben fark ettim beklemeye çalıştığını.
Şeye geldi, ters geldi biraz.
Evet. Bir tongaya düştün.
Ama evet üstündür. Evet, tebrik ederim.
Güzel oldu.
Tebrik ederim.
Güzel maçtı.
Güzel maçtı.
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şimdi bir daha muhtemelen göremeyeceğiz çünkü dışarıda olacak. Biz seninle irtibatta oluruz. Belli başlı şeyler seninle konuşuruz. Çünkü sen yurt dışında da bir şeyler yaparsın çalıştığın zaman.
Düşünüyorum hocam çalışmayı.
Ha güzel olur yani. Seninle irtibatta oluruz. Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ben her zaman Suatcan'a diyordum ya abi. Şuranı düşük tutma diyordum abi.
Evet, evet.
Düşük tuttuğun anda bak şimdi düşür. Şimdi
Ben böyle mi tutuyorum hocam?
Evet, öyle tutuyoruz.
evet tutuyorsun. Bak buradan çektiği anda serçe parmağın baskıyı aldı bak matematiğe bak şimdi. Aldı. Şuran uzamaya başladım. Çok bükme hemen şu an bükme.
Evet.
Gene yemeye çalışıyor. Bak bastı uzamaya başladı.
Yok yok.
Bu sefer sen böyle kalıyorsun otomatikman.
Evet.
Bak şimdi bir geçeyim oraya.
Geçin hocam.
Gel istersen. Bak. Her yerim dağıldı gitti.
Evet.
Şimdi tut yeniden. Şimdi çek beni. Bak hemen kolumdan çat diye ses geldi. Bak hemen nasıl birden değişti. Ne oldu? Ben daha yukarıdan yakalamış oldum onu. Şimdi yeniden yap bana.
Dik diyoruz ya.
Bak aşırı şekilde hissediyorum. Şimdi yeniden yapalım. Buraya bile takılabiliyor. Güçle alakalı değil. Teknik konuşuyoruz şu anda. Şimdi tut beni normalde. Bak şimdi çekecekken hem sana karşı konuşacağım, ben ona karşı konuşacağım.
Tamam.
Mesela bazı sen bir şey yapıyordun. Niye yenemedin onu sana konuşacağım. Şimdi bak durduk. Bas. Eli nasıl bende kaldı?
Evet.
Şimdi bas. Aynı gücü veriyorum. Nasıl dağıldı? Anladın mı artık? Burayı dikeceksin. Sana dik derken hani milleti böyle çok rahat yendiğin için çok fazla dinlemiyordun.
Doğru. Evet, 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 evet.
Evet, şimdi dinler.
<laughs> Bak. Şimdi ha sen gel şimdi. Gelin isterseniz yeniden. Şimdi bağımsız kısmı konuşacağız. Bak şimdi. Bağımsız sen niye baş edemedin? Tut buradan. Şimdi çekiyorsun buraya kadar alıyorsun. Tamam mı?
Evet.
Çekmeye devam ettiğin sürece bu adamın kol gücü iyi burada.
Ha, alttan kaçıyor.
Buradan git. Evet. Gider buradan. Şimdi bak. Şunu da bekle burada. Bekle bozma. Şuraya sık içeri doğru. Gitme çevirme çok fazla. Döner. Sık burada bekle. Gitme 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 bekle. Sıkı tut şimdi. Altı sıkı tut böyle tutuyor musun? Şimdi buradan gidebilir misin Suatcan?
Tutuyorum.
Yok ben gidemem.
Buradan gidebilir misin artık?
Nerede?
Yani şu normal gelmeye çalış mesela mantıkla.
Yok hiç yapamam bunu.
Çünkü kilitledin. Bak gel şimdi.
Ha, anladım.
Şimdi aldım beni buraya bak şimdi. Aynen. Buraya sıkma sadece geri çekmeye çalış. Her şey bende.
Evet.
Şimdi bük beni.
Açamıyorum.
Bak.
Evet.
Her şey gitti.
Yani elini tutmam gerekiyor.
Bak ben şimdi yapayım sana. Şimdi boş bırak. Şöyle kitle bekle. Sadece sıkı tut beni. Sıkı tut beni. Bak şimdi. Şimdi buradan gitme şansın var mesela.
Evet. Evet. Şu şekilde.
Şimdi yanından gel.
Evet.
Her şey gitti elinden.
Evet. Elini kilitlemem lazım.
Sıfırlandı. Aynen. Sen orada mesela o yaptığın maçta şurayı takabilseydin işler biraz daha değişebilirdi.
Hmm.
Hani o yüzden bir de garip bir şey de söylesim geliyor herkes. Sana söylesim geliyor, ona söylesim geliyor. Ne biçim hakem bu değil mi abi? Yani o yüzden yapacağın şey sert dikeceksin.
Antrenörlük böyle bir şey.
Tabanla böyle sokacaksın elini. Geç bir daha istersen.
Evet, şöyle tutmam lazım.
Zaten şeyi kuvvetli.
Şimdi sen
Şurayı dikmiyor. Burayı diksene buradan.
evet abi gücünü veremiyor ki.
Şöyle mi hocam?
Tabii.
Şuranı Bak gel buraya. Tabanı içeri doğru böyle. Şu an gergin dursun şimdi. Çok sağlam dursun sıkı şekilde. Şimdi gitmeye çalış.
Yine gidiyor.
Tutmadın ki sen. Hiçbir çaba göremedim sende. Tut.
Yani şöyle mi tutacağım?
Şu an gergin tut kendini doğru. Gel. Şu tavanı şurada sıkıştı bak şöyle. Bekle. Bekle şimdi. Şimdi sen gitmeye çalış yine.
Bekledim.
Geleyim mi?
Hocam yine gidiyor.
Ama sen bak şunu yapıyorsun bak. Ver bana. Bak şimdi. Şöyle duruyorsun. Git bana. Hocam gene neredeyim lan? Ben orada buradayım. <laughs> Bak ben ne yapayım? Bak şimdi. Buradan güç veriyorum ona. Ya sen sıkı tut bir yere. Yap bana. Bak.
Kolum açılıyor direkt.
Ben buraya kilitliyorum kendimi. Yani sen normal böyle duruyorsun. Gene biraz odağın sanki burada. Gergin durup sana bunu yapıyor mu? Bu hissiyatı veriyor mu sana?
Yok bu şu anki gibi değil.
Duruyor değil mi sadece yerinde?
Evet evet.
Mesela bak ben durdum bak şimdi. Aynısı yap yeniden.
Yok kolum gelmiyor.
Elimde kaldı.
Aynen.
Şimdi senin gibi duruyorum bak gene. Her şeyimi aldı elimden. Bu gerginliği vereceksin ona. Baştur olmaz.
Bunu tutacağım böyle şöyle mi gerginliği vereceğim?
Ha şu gerginliği ver ver ver. Bak bunu da yap. Bana bak. Buradan da büyük bütün gücünle. Şu iki bak.
Yani gererken de bükeceksin yani anda.
Aynen. Ha. Bak şimdi. Yine bak işler ne kadar değişti bu sefer. Tamam şey değil.
Evet.
Hemen değişiyor işler. Şimdi kol boyunu onu biraz daha durdurabilmek için onun şurasını durduracak bir elin gerekiyor.
Hı hı.
Sen el kullanan bir adam değilsin çok fazla. Sen basan bir adamsın.
Basamıyorum.
O yüzden ne oldu? Bu baskın kadar elin olacak. Şimdi ben bu adamla yaparken normalde buramı onu taşımazsam beni açacak gidecek.
Evet.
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 Elini taşıması gerekiyor.
Taşımasa.
Bak getir. Aynı onu tuttuğun gibi bana tut.
Tuttum.
Böyle mi tutuyorsun ona?
Ha böyle.
Yok şu an zaten verdim maçı bana. Yap bir daha yap yap. Aa bak böyle tutarken bile burası bende şu anda.
Tamam şöyle.
Evet evet.
Bak izin ver bana. Dik bak şimdi ben yapayım sana. Normal sıkı tut beni sağlam.
Yok.
Yok. Hissediyor musun açı ne kadar dağıldım bak.
Evet hissediyorum.
Sen de maç bak sana verdim. Hala bende maç.
Evet.
Şimdi sen aynı şekilde gir araya. Şunu yukarıda yükle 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 yükle. Ha buraya da bütün olan burası bak. Ha bak şimdi oldu bak. Şimdi buran şey değil.
Ha. Hocam şey olabilir belki şu altı bırakıyor bileği bükülüyor.
Artık öyle esnemiyor o kadar.
Şu altı tutmalı.
Kendi işte burayı bıraktığı için oluyor ama.
Aynen küçük parmağını falan sıkman lazım.
Kendin bırakıyorsun. Kendin bıraktığın için onları yaşıyorsun. Bak ben normalde dururken buramı gerdirirken ben bunu sana bırakmıyorum. Sen böyle duruyorsun bak şöyle gerdiriyor.
Evet burayı bırakıyor. Evet burası açılıyor hocam direkt.
Boş, aynen burası bomboş kalıyor.
Ha.
Onu bırakamazsın. Getir. Yap gene aynısını.
Şurayı sık direkt. Aynen.
Başla.
Hocam ya.
Herkes beni yeniyor abi.
Hocam peki mesela benim tekniğime göre ben bağda ne yapabilirim? Çünkü bağda çok güçsüz hissediyorum kendimi.
Heh gel. Bağlı üstten bağlayacaksın. Orada diyemedim sana ayıp olur diye. <laughs> Niye üstten bağlayacaksın bak.
Ha.
Mantığını yürütelim şimdi. Matematik yapıyorum.
Solda yapalım mı hocam? Biraz ağrıdı.
Solda.
Nasıl oluyor bu?
Şimdi bak. Sen bak bağsızken nasıl?
Tamam.
Çek beni mesela bir de. Çek aç beni şu anda. Bak neyi kullanıyorsun? Benim baş parmağıma doğru buradan doğru çıkman gerekiyor değil mi? Kaçman gerekiyor benden.
Hı, aynen.
Bunu birleştirdiğim zaman bağ gibi bu sefer kol gücüne ağırlık gelecek.
Evet, hissettim onu biraz.
Kaçamıyorsun.
Evet.
Ha. Şimdi bak mantığa bak. Şu an yandaki çektiğin zaman bak elim bomboş duruyor.
Evet.
Şimdi buradan kaçma şansı var mı benden? Bak her şey bende.
Hı, yok.
Şimdi yukarı alacağız bunu.
Var, o zaman önemli bayağı.
Bağda bak yukarı alınca ne değişecek? Alıyorsun bunu. Bunu da alıyorsun. Şimdi kemiğin üstünden bağlıyoruz bak.
Tamam.
Şuradan al istersen. Bana veriyorsun. Buradan çekiyorsun aşağı doğru.
Şimdi bak artık buram benden ayrı, farkında mısın?
Evet. Şu an çok daha güzel kullanabiliyorum.
Ben seni kontrol edebiliyorum. Bak boş çek kendini. Otomatik bileğim düşüyor.
Evet.
Güç verme. Hafiften dokun. Otomatik bileğim düşüyor.
Evet.
Farkı biraz orada. Bağ olduğu zaman şunun boşluğundan çıkma şansın var.
Anladım.
Öbür türlü değişiyor. Abi herkes göre bir şey yapmak gerekiyor işte. Şurada da öyle değil mi? Biri var mesela, ona bir şey yapıyorsun. Biri var, ona bir şey yapıyorsun. Yani durum bu. Bak sen de ona karşı yapacağın şeyler belli aslında, senin de belli.
Anladım.
Nasıl şey yaparsanız hani belli bir yerin vardır, güçlüdür. Öbür tarafa araya katarsın, öbür taraftan hiçbir şey yapamazsın.
Evet. Evet.
Şimdi Suatcan'ın kolu çok güçlü. Zaten bu halde bile bastıysa güçlüdür demek ki. Ama senin buran yaparken eline az bir şey daha basabilseydin gitme şeyini elinden alıyorsun onu. Fark orada yani. Böyle kalmak zorunda kalırsın bak.
Evet.
Bak.
Böyle kaldım.
Aynen. Bak şimdi gel bir dakika. Sağda yapayım biraz. Benim
Tamam. Şu an üstten mi bağlı? Değil mi?
alttan bağlı. Öyle bağladı ya az önce.
Ha, alttan mı bağlı? Okey.
Bak şimdi Suatcan böyle gitmeye çalışıyor.
Evet.
Şimdi bak. Şu pozisyonu yakaladım. Şuradan beni içeri bükmeye başla.
Evet.
Hmm.
Değişti mi her şey?
Evet.
Şimdi yapma öyle. Böyle basıyorum.
Evet. Çok
Daha rahat. Evet.
Şimdi bir şey bak.
çok açıyor.
Buradan bük beni. Bak basıyorum. İki katı bir değişti. Hemen ben açmaya başladım.
Evet.
Ne olursa olsun. Burada da olsa. Bak getir elini.
Ya her türlü elini bükmem lazım aslında
Al buraya.
Tabii tabii.
almak için.
Bak burada beni yeniyorsun değil mi şu anda? Çok iyisin.
Evet.
Bak şu pozisyondayken ben seni böyle yaptığımı kilitlendin. Sıkı tut beni.
Evet.
Bak. Şunu bastığım zaman
Oo, direkt açılıyorum.
şimdi kitleyerek yap aynısını mesela. Bak kilitlediğim zaman gitme payın ne? Giderken nereye? Rotasyonu bende kaldı şu anda.
Evet.
Eğer ki ben buraya giderken beni buradan şu şekilde öyle değil bak şöyle. Şöyle basabiliyorsan elini içeri bükeceksin. Burayı kullanma çok fazla. Heh. Bak gittiğim yeri açıyorsun.
Evet.
El o yüzden önemli. Burada kilitlediğin zaman bak. Şu an çıkabilir misin?
Hayır.
Şurada çıkabilir misin? Bak yeni pozisyon değil mi? Hayır.
Evet, burada bile çıkamıyorum.
Burada çıkamıyorsun çünkü kilitledim seni arada.
Preslersem belki. Evet.
O yüzden önemli onlar. Yani onlara biraz daha el. El.
Evet.
Direkt matematik aslında yani düşünerek yapıyorsun.
Pres değil. Fiziksel hepsi fizik şeyler.
Evet.
Evet, açı, kilit, şeyler hepsi aynı. 5 maç teklif edeyim ikisine de. <laughs> Yok yapmam, şaka yapıyorum.
Evet, çok fark ediyor ya.